Herkese merhaba. Gülan Otomotiv Fiat Yetkili Servisinden ben Onur Taşdelen. Her model ve motor seçeneğine göre tüm araçlarımızın belirli periyot aralıklarında bakım işlemlerinin yapılması gerekmekte. Her on bin kilometrede, her on beş bin kilometrede, her yirmi bin kilometrede bir ya da kilometreyi tamamlayamayan araçlar için ise yılda bir defa bakım yapılması hem aracınızın sağlığı hem de sürüş güvenliğiniz için şarttır. Her bakım işleminde değişimi yapılan sabit parçalar haricinde her periyotta değişim yapılması gereken ömürlü farklı parçalar da bulunmaktadır. Değişimi yapılan ilgili parçalar aracınızın daha rahat nefes alıp çekişinin düşmemesini, düzgün bir ateşleme yapabilmesini, enjektörlerinizin verimli çalışmasını, aktarma organlarının görevini yerine getirebilmesini sağlar, olası arızaların önüne geçilmiş olunur, aracınızın motor sağlığı korunur, daha uzun kilometreler yola güvenle çıkmanızı sağlar. Aracınızın sağlığı korunurken sizin de yüzünüzde bir tebessüm oluşturabilmek adına yıllara meydan okuyan avantajlar Fiat servislerinde. Ana bakım kiti içeren bakımlarda üç yaş üstü araçlarda yüzde yirmi, beş yaş üstü araçlarda yüzde yirmi beş, sekiz yaş üstü araçlarda ise yüzde otuz indirim kampanyası ile siz değerli müşterilerimizi servisimize bekliyoruz. Yıllara meydan okuyan avantajlar Fiat servislerinde, yollara meydan okuyan araçlar ise Gülan Otomotiv bakımlıdır. Ayrıntılı bilgi ve randevu için şimdi siz de aşağıda yer alan iletişim bilgilerimizden bizlere hemen ulaşın ve randevunuzu oluşturun. Bir sonraki bilgilendirme videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.